Kanatlı devasa bir göz. The God. O Minecraft'ın içerisindeki bir tanrı. Yaptığınız eylemlere göre iyilik veya kötülük kazandığınız bir Minecraft dünyasında olduğunuzu hayal edin. Durumunuza göre ya ödüllendirilecek ya da cezalandırılacaksınız. İyi ya da kötü olmak tamamıyla size kalmış. Ve ben bu dünyada iyilik veya kötülük arasında bir seçim yapmak zorundayım. Fakat unutmayın, eğer kötü birisi olursam cezalandırılabilirim. Sizce iyi birisi olmayı başarabilecek miyim? Video hoşunuza giderse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öyleyse başlayalım. Evet, dünyamıza geldik ve sol üstte karma sayımız gözüküyor. Şimdi normalde oyundaki amacımız bu sol üstteki karma sayısını yüksek tutmak. Fakat biz ne yapacağız? <laughs> Tabii ki de onu sıfıra kadar indireceğiz. Tanrı'nın gazabına uğrayacağız galiba. Ağaç kırarak başlayalım. Harika. Şimdi kendime bir tane tahta kazma yapacağım. Güzel. Tabii ki de tahta kazma yapmamızın amacı taş malzemelerde. O yüzden birazcık da taş kazacağız. Şöyle alalım kazmamızı ve başlayalım. Tamam, elimizde fazla fazla item var şu anda. O yüzden şöyle tak. Güzel. İhtiyacımız olan şeyleri yaptık. Şimdi bize zararsız canlılar gerekiyor. Evet. Zararsız canlı. İnek olur, domuz olur, herhangi bir şey olur. Fark etmez ve maden var. Kömür, kömür alınır abicim. Birazcık daha kömür verseniz aslında çok tatlı olabilirdi. Önümü görmem gerekiyor bazı yerlerde. Ve evet, burada var. Bu arada bir dakika, karmamız 98'e düşmüş. Peki neden 98'e düştü? Daha yeni çimenli bir blok kırdım, ondan dolayı olabilir. Günün sonunda doğaya zarar vermek oluyor. Eğer bununla alakalıysa gidip çimen kırarak bile karmamızı düşürebiliriz. Fakat karmamızı geri nasıl kazanacağız? Madenlerden kazanacağız galiba. Hop. Yaratık var, yaratık var, gitmeyeceğim abi. Ben geri dönüyorum. İlk önce hatta şöyle koyalım. Bunu elimize alalım. Güzel. Şimdi çimen kırdığımda bir şey olmadı aslında. Neden 98'e düştü bu? O köy de var. Gel buraya. 97'ye düştü. Abi tamam. Böyle böyle düşüyor ama daha yeni neden düştüğünü anlamadım. Belki çiçek kırmayla falan alakalı bir şey olabilir. Neden düştü bilmiyorum. Peki karmamızı zombi keserek mi arttırabiliyoruz sadece? Yoksa farklı şeyler de yaparak arttırabiliyor muyuz diyeceğim de. Ya bizim amacımız zaten karmamızı düşürmek ama önce bir gelişmemiz lazım. Hiç yoktan bir demir set olsak, o şekilde hareket etsek güzel olabilir. Ne haber? 92'ye düştü, bir dakika. Neden 92'ye düştü? Seni seviyorum, cicik cicik yapıyorum bak. Oğlum karmam gitgide düşüyor. <laughs> Bir şekilde karma kazanmam lazım. İbadet mi etmiyorum acaba? İbadeti nasıl ediyoruz? Oo, ne haber müdür? Şimdi ben bunu öldüreceğim ve karmam birazcık daha düşecek değil mi? Tak. Evet. Ve 82'ye düştü oğlum, 10 puan düştü. Direkt gelecek. Bir dakika. <laughs> Bizim bir şekil yolumuzu bulmamız lazım. Boş harita falan diyor. Şu an 82'de ve düşüyor yani, gitgide düşüyor. Ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl halledeceğiz biz bu işi? Bilmiyorum. Şimdi bir su kovası yapıp bir tane de kalkan yapabilirim. Tak tak tak. Ve ardından Yaratıklarla savaşabilirim. God is pleased with your karma. Tanrı senin karmanı durdurdu falan gibi bir şey diyor herhalde. İnek var, inek var. Güzel. Buraya bir ocak yapıp koysam aslında. Ya açım ama. Şimdi hangi dine göre ama? Bir de öyle düşünmek lazım. Şu an biz bu oyunu hangi dine göre oynuyoruz? Gelin buraya. Abi zararsızsınız ama benim de yemek yemem lazım. Ne yapayım? Bu dünyanın döngüsü bu. Benim karmam azalıyor şu anda. Merhaba dostum. Tak. Şöyle bunu alalım. Bunu koyalım. Güzel. Bunu da alalım. Yatağımız da var. Mışıl mışıl yatacağım şimdi. Dokunmayın bana, çok fenayım. Şöyle geldik. Aldık. Güzel. Harikulade abi. Ve gece oluyor yavaş yavaş. Şimdi benim mekan o taraftaydı değil mi? Ben yanlış yere doğru gidiyorum. Orada bir maden vardı. Ben oraya gireceğim. Tabii ondan önce uyusam iyi olur. Selam atlar. Wow, iksir. Yok abicim. Büyücü müyücü var mesela. Büyü falan günah değil mi kanka ya? Adam iksir miksir bir şeyler yapıyor orada. <laughs> Karıştırıyor. Burada da bir şey yok. Oğlum buralar nasıl köy lan? Çok karışık geldi bir an. Burada vardır. Kanka seni kaldırsam günah mı? Tamam uyudum. <laughs> Uyudum. Harika. Uyudum. Şimdi bunu buraya koyalım. Şu şöyle. Bu böyle. Bu da altıda. Şuradan su alalım. Ve yavaş yavaş mekanımıza doğru ilerleyelim. 7 tane tahtamız var. Odunumuz var. <laughs> Yetmeyecek. O yüzden şuradan birazcık alabilirim bence. Abi helal ediyor mu? Günah işlemek istemiyorum şu anda. Helal ediyorsan alacağım. Şaka yaptım. Her türlü almam gerekiyor. <laughs> Odunum yok. Ve yakınlarda ben ağaç da görmedim. O yüzden alacağım maalesef. Hayır. Hayır. Heh, aldım. Tamamdır. Güzel. Şimdi bizim mekan vardı. Şuralarda bir yerde. Oğlum bu ne lan? Şunu şöyle alayım. Heh, burası. Suyu neden aldım? Bunu yapabilmek için. Tamam. Şöyle tak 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 tak. Güzel. Anlayacağınız ben birazcık maden yapacağım ve hemen geleceğim. Demir set olmamız lazım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Karşımızdaki şey çok güçlü bir şey çünkü. Yani hemen geliyorum. Hop hadi bakayım. İlk demir abi. Ve evet sol tarafta bir creeper gördüm. Orada bir mekan var herhalde. Herkese açık bir mekan. Şöyle gidelim. Oo, ne haber müdürler? Siz çok kişisiniz ama. Şu an hakkım yeniyor. Hop, karmam arttı mı? Bak şimdi sakin olmayı denemelisiniz. En azından bana karşı şu anlık. Dostum. Dostum geliyorsun ama yanlış kişiye geliyorsun be. Aldık. Hadi bakalım. Ne haber? Hop onu da aldık. Güzel. Güzel bir fight çevirdik. Ve canım çok azaldı. Karmamız bir artıyor bir oğlum ya ben yaratık öldürüyorum. Benim karmam gene şey oluyor. Ya aman ya. 73 oldu. Her dakika ben yaratık mı öldüreceğim? TNT yaparız lan yarışı. Güzel güzel. Gelin buraya öldüreyim sizi. Kaç kaç kaç. Şimdi ikisine de bir tane. Hop hop. Kolaydı.
Demir demir demir. Çıt çıt. <laughs> Oğlum iyi demir çıktı ha. Ben orada bir tane kırar çekilirim kenara diye düşündüm de. Güzel çıktı demir. Güzel güzel, beğendim. Darat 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 darat. Burada da var demir. İyi, buradan demir set olup çıkacağız gibi duruyor. Sıkıntı yok. Rahatız. Kaç tane demir oldu? 21 tane. Bana kaç tane lazım? 1, 3, 6, 7 oradan 15, 24 tane lazım. Oho, ne haber? Vay, neden yazmış? Neden yazıyor? 75, 76. Oo. Neden yazdı bana? Şimdi benim birazcık daha demire ihtiyacım var çocuklar. Ve orada cadı var abi. Uğraşılır mı lan cadıyla? Gelir miyim sence ben oraya? Çekilin yoldan. Müdürler durun. 1. Evet. Şu an full set olabiliyoruz. Harika. Üstüne üstlük bir de kazma yapabiliyorum galiba şu an. Aynen öyle. Ben şurada bir duracağım. Şunları ısıtayım. Tak tak koyduk. Ne haber çocuklar? Oho, tipleri bir kes. Gelin karma kasacağım. Güzel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Güzel. 79 karmam oldu. Geri çıkıyor. Abi kazanıyoruz ya. Yapıyoruz biz bu sporu sanki. Evet, şimdi bunların pişmesini bekleyeceğim. O değil de bunlar pişerken benim karmam neden düşüyor oğlum? Şu an hiçbir şey yapmıyorum ki. Dur şunu yiyeyim. O bununla da alakalı değil. Hayatta kalıyorum lan. Mecbur yiyeceğim. Evet, sonunda bitti ve artık çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere artık bir adet demir baltamız ki şunu şöyle koyalım. Bir de demir setimiz var. Çıkalım gidelim artık şuradan. Son bir tane daha demir bulabilirsem demir kazma da yapacağım. O yüzden ufak bir demir arayışı içerisine girdim şu anlık. Evet, buldum. Güzel. Tak tak. Cumba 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 cumba. Şimdi bunu böyle atayım. Şunu şöyle atayım. Son bir tane demir lazım zaten. Koyduk ve gel buraya demir. İki tane alayım. Bir tane de kalkan yapmam gerekebilir her an her yerde. Güzel. Artık buna da ihtiyaç yok ama yukarıda dursun. Gene ne olur ne olmaz. Kıralım. Kıralım ve artık yukarıya doğru çıkabilirim bence. Oo abi ben çok yanlış bir yere geldim. Bir dakika. Benim şunlardan kırmam lazım. Tamam mı? Bunu da alıp bire koymam lazım. Bunu nasıl yaparım? Aralardan bir yerlerden çıkmaya çalışayım. Tamam, güzel. Bu ne lan? Bulantı verdi. Niye bulantı geldi bana? Midem bulanıyor. <laughs> Neden? Evet. Zombi sesleri falan geliyor. Gece mi? Galiba gece. Şunu şöyle koyalım. Of, abi ne olur gitsin şu bulantı. Ne olur. Heh, gitti. Tamam. Anlaşılan gece olmuş. Bize de ne düşer? Gece ava çıkmak düşer. Hadi artık be. Tamam. Şimdi Gece avı. Oo. Hem de buranın dibindeyiz. Güzel. Madem demir set olduk. Madem böyle mekanımız var falan. Artık birazcık günah işleyeceğim galiba. Gel buraya koyun. 69'a düştü bir anda. Abi çok gerici. Şu an sıfıra düştüğü zaman neler olacağını tahmin edebiliyorum. Artık cezalandırılmaya başlayacağız. O yüzden kendime bir hendek kassam. Şimdi mesela onun içine saklansam. Bir şeyler olduğu gibi. Nasıl olur? Güzel olabilir bu arada. Tabii bu kadar uzun süre uğraşmayacağım bunun için. Şöyle gelelim. Tak tak. Güzel. Şöyle yapalım. Bir tane demirimiz vardı. Onu da bunu harcayacağım anlaşılan. Hatta o bir tane hendeye şey yapalım. Tek blokluk yapalım. Güzel. Burası bizim için bir kurtuluş yolu galiba. Şöyle tak tak yapalım. Aynen öyle. Güzel oldu. Buraya atlayacağım. İlk önce burada şuraya atlayacağım ki şurayı kapatabileyim. Buranın da etrafını kapatalım. <laughs> Abi yaptığımız işe bak ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bundan yani saklanılacak bir şey de değil ya. Saklanılacak, kaçılacak bir şey de değil. O yüzden biraz garip geldi şu anda yapmış olduğum şey. Evet, galiba şu anda günah işlemeye hazırım. Galiba. Burayı unutmayalım. Son günahımızı orada işleyeceğiz çünkü. Çat. 68. Ne haber müdür? 53'e düştü bir anda. Sen şaka yapıyorsun. Hayvan öldürmek daha az düşürüyor. Şimdi nasıl yapacağız? Neyse. Gel buraya. 23'te. <laughs> Korkarak şu an 8'e kadar indirdim. Harika, harika. Gel buraya çiftçi bey. Gerçi bunu öldürdükten sonra gelecek galiba. Gel buraya, gel buraya. Kaçma, kaçma, gel buraya. Evet. God is coming diyor. Abi şu an çok gerici. Bekliyoruz bakalım neler olacak. Lan blok falan da koyamıyorum. Oho, burası benim son kurtuluşum. Abi nereden gelecek? Nereden gelecek? Şu an çok korkarak bakıyorum etrafa. Nereden geleceğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Bir dakika. Çok gerici. O güneş. Ne oluyor oğlum? 9 saniye kaldı diyor. <laughs> Ben gideceğim. Ama görmek de istiyorum bir yandan. Nerede? O. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Atla atla. Hayır hayır hayır. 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 Kaçmam gerekiyordu benim burada. Benim buradayken kaçmam gerekiyordu. Abi ne oluyor şu an? Kendine çekiyor ama çekemiyor gibi de sanki şu anda. Ekranım küçüldü bir anda. Ve şu an ekranım deli gibi titriyor. Kamerayı falan çeviremiyorum. Oğlum ne oluyor? Ben ne yaşıyorum şu an? Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Evet. Evet, bana doğru geliyor. Lütfen peşimi bir bırakır mısın? Oğlum ne oldu? Neredeyim? Bu ne? Ne oluyor dayı oğlu? Benim şöyle bir şeyim vardı sanki. Bir şey değil mi? Oralarda bir şeyler oluyor. Üf üf üf. Lan lan.
Flower tarafından katledildim. Yatağınız veya yüklenmiş bir dirilticiniz yok veya sıkışmış. Öldüm ben. Tekrar dünyaya geldim. Ama bu sefer 43 karmayla geldim. Evet. Ve nerede doğdum lan ben? Evet, köye geldik. Şimdi burada şöyle sakin sakin gezineceğiz. Bir şans daha mı verdi acaba bize? Peki ben burada olsaydım ve eğer buradan aşağı atlasaydım gene mi başıma bir şeyler gelecekti? Selam müdür. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Bu alternatifi de deneyeceğiz. Acaba saklansaydım ne olurdu? Yani bana yetişemeyeceği bir yerde olsa. Gene yetişmedi gerçi. Evet, yine yetişmedi. Ama böyle daha uzakta olsam, kaçmayı denesem ya da bir kere daha, mesela şu an 45 karmadan başladım. Bir kere daha aynı suçu işlersem ne olur? Birazcık da ona bakmak lazım. 2. Şöyle aldık. Neredesiniz müdürler? Burada bir müdür yok. Ne oluyor lan? Şu an oyunu cezalandırılıyorum. Oyunda cezalandırılıyorum galiba. Bir şeyler oluyor ama. Ne oluyor oğlum? Ben anlamadım hiçbir şey. Gel buraya. Daha yeni arkamdan bir alev çıktı. Ya ona hemfikirim. Gel buraya. Ne haber müdürler? Gelin buraya. Ne haber müdür? Buraya gel. Buraya gel, kaçma. Lan. Bu senin son şansın diyor. Last chance diyor. Evet, bu senin son şansın diyor. Ve ben günah işlemeye devam ediyorum şu an. Harika. Abi ben günah işlemeye devam ediyorum. Tanrı beni affetti. Bakın Tanrı affedici gördüğünüz üzere. Bu bizim gerçeklikteki Tanrı tabirimize de uyuyor aslında. Çünkü Tanrı affedicidir olarak geçer. Abi benim arkamda gene mi bir ateş yandı? Görmedim ama neyse. Bu benim son şansımdı gibi bir şeyler dedi galiba. Ve ben yine şansımı geri teptim. Abicim ben şöyle bir kenara çekilsem. Ben şurada dursam mesela sessiz sakin. Tamam, ben burada takılacağım abi. 27 saniye kalmış. Bakalım ne yaşayacağız. Abi gene bir şeyler oluyor. Evet. Ne oluyor lan? Aha, yükseliyorum. Yükseliyorum. Kurtuluşum yok ya benim. Benim gerçekten kurtuluşum yok yani. Buradan. Oğlum gece gündüze karıştı. Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ben burada durdum. Şu an pencereli ekrandayım maalesef ki. Oyun böyle pencereli ekrana geliyor ve titriyor sadece. Ne oldu? Aha, bir önceki öldüğümdeki eşyalar. Bu sefer 43 karmam var bu arada. Ben aşağı atlayacağım. Lan onu da yapamıyorum ki. Aha, geldi bir şey geldi bir şey geldi. <laughs> Aşağı atladım.
Kurtuldum mu, ne oldu? Öldüm. Aşağı atlayarak öldüm. İntihar etmiş gibi bir şeyim galiba şu an. Bu sefer de 43 karmayla başladım. Peki ben bunu sıfırlarsam ne olur? Hadi deneyelim. Tak, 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 tak. Oğlum bu daha yavaş öldürüyormuş ya. Aa, God is coming diyor. Evet. Gene 45'e çekildi bu arada. <laughs> Ben buradayken de daha saldırıyorum, dur. Ne haber? Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. 30 saniyede seni de öldürmem lazım. Öldü. 30 karmaya düştü. Buradayken bile sıfırlarsam var ya, çok egzantrik bir şey olur gibi geliyor. Ama ben öyle bir şey yapamayacağım galiba bu kadar hızlı. O değil, elimde kılıç da gitti. Garip bir durum. Nerede? Nerede peki? Abi gene gitti ekran ya. Oo. Tabi efendim. Tabi. Dur dur dur, çekme beni. Çekme, öldürecek beni. Tamam, son bir şans, ne olur. Ne oldu? Gene aynı yerde. Peki burada yansam ne olur abi? Ben burada yanarak ölmeyi yeğliyorum. Ve normal dünyaya tekrar geldim. Evet. Anladığım kadarıyla o artık sıfıra indikten sonra 45'te oluyor ya. Orada düştüğü kadarıyla gene devam ediyorum yani. Öyle ekstra olarak bir mevzu yok gibi. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Yaratıcı moddayken bunu yapmayı deneyeceğim. İlk öncelikle şuradan bir şunu alayım. Şu anda karmam düşer mi? 26'ya düştü. Aynen düşüyor. Ne yaparsak yapalım düşüyor. Ve acaba canı azalıyor mu? Çünkü daha vuramadık. Şöyle gidelim hemen. Ne oluyor lan? Oğlum geri sayım var. 7, 6 diyecek. Aynen. Bir şey oluyor. Şu an bir şey oluyor. Evet. 3, 2, 1. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Evet. 30. Hadi gel buraya. Ne habersiniz müdürler? Tamam, bu da gitti. 45'e geri çıktı. 2x mi? 2 tane mi gelecek acaba? Dur. Şu an onu merak ediyorum. 45'e geri çıktı. Tekrar sıfırladım. Abi yaratıcı moda falan geçemiyorum. Al işte. Ya ben gene öldüm. Ben anlamadım ki hiçbir şey bu işte. Süt alalım. Burası nasıl mekan? Oy oy, sen şaka yapıyorsun. Oğlum bu ne lan? Hadi canım. Garip garip mekanlar. Burası cehennem tarafı mı şimdi? Hadi burası öyle diyelim. Burada ben bir çankları fullleyeyim abicim. Ayarlar, görüntü ayarları. Çankları bir fullle. Nereler gözükecek? Oo. Yani burası cehennem galiba. Üstte bir şey var gibi. Üstte devasa bir şey var gibi. Üstte ne var? Üstte bir şey yokmuş. Heh, geldik geri. Ne oluyor şimdi? Oğlum mekan çok büyük bu arada. Bu ne böyle be? Üf, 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 üf. Aşağılarda ne var abi? Hiçbir şey yok galiba. Mesela şuraya bir yaklaşayım. Normal bloklar falan. Tüyler ürpertici bir mekan. Yani ne denebilir ki? Peki kendimi şuraya koysam.
Bizim mekan şurayı değil mi? Bir gidelim bakalım. Şurayı da tamir edelim. Güzel. Burayı kapattım. Burayı da böyle yaptım. Evet, devam edelim kaldığımız yerden. Üf üf üf. Ne orası? Güneş galiba. Çok kötü gözümü alıyor. Evet, hiçbir şey oldu yok. O zaman şöyle gidelim. Yani normal bir şekilde tekrar dünyaya geldik. Oo, korkutucu. Demek ki maksimum bunlar oluyormuş. Güzel bir moddu, keyifli. Ya kısa da olsa aslında bunun uzun bir oyun oynansa, yani oyunun içerisine eklense bir zorluk olarak güzel olabilir yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.